Çık buraya.
İn şimdi.
Gel. Aferin, kal öyle. Heh. Yat yat.
Acil.
Aferin sana. Oh.
Bak yine geldin, yine sandalye gıcırdıyor. Sen biraz soğuk sular mısın? Sen ne konuşuyorum?
Bilmiyorum ki. <laughs> Evet, niye öyle?
Tamam tamam, sakin ol. Ne oluyor ya?
Heyecanlandım seni görünce.
Öncelikle bölümümüzün moduna girmek için sana birkaç şey getireceğim. Hazır mısın?
Getir ya. Hazırım.
Aa.
Şunu bir öncelikle giyelim.
Hı. Ay.
Tamam.
Evet.
Şunu bir takabilir miyiz?
Oğlum bu gözlük hiç... Ya ben yine şey kapağı olacağım ya. Bölüm kapağı olacağım.
Ama ben dışarı böyle çıkmalıyım. Benim tarzım bu olmalı yani.
Evet oğlum, sen çok homeless gibi falan geziyorsun ya.
Evet, hep böyle ben böyle gezmeliyim aslında. Benim asıl olayım bu yani.
Bakayım. Aa, müthiş oldun ya, Bülent Ersoy gibi oldun.
Bence de.
Hemen şunu da getiriyorum o zaman Can. Ha.
Oo! Oo! Loki. Biz zengin olamadık ya.
<laughs> Çok iyi.
İnşallah sıkamazsın da bütün havan gider. Aa. Allah'ım keşke başka bir şey dileseydim.
Niye? Ya.
Aha. Hadi bakalım.
Çok iyi. İçinde para olduğunu <laughs> bilmiyordum. Wow.
İçine gerçek 200 TL koyduk.
Ne diyorsun lan?
Aa dur bir daha toplayayım da bir daha yapayım. Ama bak oğlum bu bile fakir iş. Hemen bitti ya. Ya sahte parayı bile kısıtlı erişimimiz ya.
Buraya.
Ya bu nasıl bir iş abi, ben anlamadım ya.
Bir aynada bakmak ister misin kendine?
Tabii ki, tabii ki isterim.
Bir nasıl gözüküyorsun bir bak.
<laughs> Üçüncü kocayı boşamışım gibi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Aynen onu diyecektim, aynen böyle 20 yıl sonrasında.
<laughs>
Güzel bir olay.
Evet Can, sen şu anda ultra zengin bir adamsın.
Okey, güzel.
Evet.
Olmam gerektiği gibi. Para ödemem gerektiği zaman böyle şey yapıyorum. <laughs> Böyle restoranda böyle yapıyorum.
Ha.
Üstü kalsın deyip gidiyorum falan.
Aynen. Tam senin yapacağın bir şey işte. Bu görgüsüzlük gerçekten sana yakışır yani. Biliyorsun ki ülkemizdeki zenginlik kavramı çok karmaşık bir hale geldi.
Evet.
Eskiden zengin olarak saydığımız miktarlar artık o kadar da zengin kabul edilmiyor. Peki sence ne kadar paran olsaydı kendini zengin olarak adlandırırdın?
Oo, multimilyoner olsaydım evet. Her ay harcamalarım dışında artı olarak böyle milyonlar gelseydi.
Abi ayda 1 milyon dolar kazansaydım bana okeydi yani.
5 milyon dolar gayet yeterli olur yani.
Yani senin cebinde 5 milyon dolar olsa tamam abi ben artık zenginim dersin.
Tamam, evet. Evet, aynen. Çünkü paraya ihtiyaç duymam bir daha. Hani artık keyif için.
1 milyon doların olsa demez misin?
Yetmez. Yemem.
Şu an alelade bir ev bile 15 milyon civarı olduğunu varsayarsak 800-900 milyon idare ederdi.
Şimdi abi bugün seninle TikTok'taki ultra lüks, ultra şatafat, ultra dolarlarla dolu hayatlar yaşayan insanların videolarını izleyeceğiz.
Okey, hadi bakalım.
Bu sefer biraz daha farklı. Bunun benzerini daha önce yapmıştık. Bu sefer biraz daha farklı bir şey çekiyoruz.
Evet.
Oğlum senin bir oturuşun bakışın bakışın değişti. Tövbe estağfurullah. Bir havaya girdin ama.
Şunu al. Şunu al.
Bu para gerçek mi? Bu ciddi derecede fazla. Bence gerçek değil bu para. Bu biraz abartı abi.
Ya <laughs> ne gerek var böyle bir şeye?
Sen peki hiç mesela böyle içinde bir şey var mı? Ulan bir gün çok param olursa havaya saçacağım ve...
Hayır tabii ki de ya.
Yok. Evet.
Tabii ki de yok yani. Bu zaten şöyle gerçekten ruhsal olarak zengin olan bir insanın yapacağı bir hareket değil bu.
Yani bir ara ben böyle ciddi çalışıyordum.
O tribi mi yaşar?
Bir ara kötü para kazanmamıştım falan ya. Sonra ben bunları işte çektim ve bu çektiğim bankamatikler şeyle verdi bana. Böyle 10-20 dolarlarla verdi ve bayağı bir şey oldu.
Değerli, küçük değerli.
O beni bayağı heyecan, çok hoşuma gitmişti. Ve bir şey yaptım yani böyle bir...
Söyleyeceğim. Allah'ını seversen söyle. Ne olursun.
Kamera göstermek istemiyorum.
Ne olursun söyle. Çok merak ediyorum.
Böyle bir attım yani havaya. Çok keyifliydi gerçekten. Sonra topladım falan. <laughs>
Bu kanka vergi kaçırmadır. Buradan sesleniyorum yetkililere.
Abi şu gözlüğünü çıkaralım mı? Gözüm gözümde göremiyorum. Bir garip oldu ya. Ha?
Ama olmaz ya. Bu ama bütün havayı bu katıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Evet.
Evet işte.
Şöyle çıkarınca vallahi bok gibi gözüküyor. Ayıptır söylemesi.
Öyle kanka. Ya yeni kalktım. Günaydın arkadaşlar. Saat 10'da çekiyoruz <laughs> bu şey videoyu yani. Ağzım yüzüm şiş.
This steak is illegal in the United States. This is Malaysian A7 Wagyu with only 4 cows in the whole world, and this one bite costs $5,000.
Ne?
Çüş.
Worth every penny.
Ya oğlum 5000 dolara şu ısırık boyutu bile olmayan. Ya biraz su alabilir miyim?
Bu videoda şu an su.
Ya bu ne oğlum? Bu altın değil bardak.
<laughs> Ya oğlum ne diyor diyorum ya.
İşte bu artık kişisel zenginlik değil. Bu gerçek bu işte sinir bozucu derecede zenginlik.
Evet.
Bu insanlar var olmamalı bu arada. Acun falan da hayatta böyle bir şey yapmaz bu arada. Yani belki denemek için bir kere yer de. Bunu günlük tüketen insanlar olduğuna ben eminim yani. O işte sinir bozucu derecede bir zenginlik.
Bunun o şeyi neymiş biliyor musun?
Neyi?
Wagyu'nun. Klasik müzik dinletiyorlarmış. Masaj yapıyorlarmış.
Kime?
Sığırlara. Masaj yapıyorlar. Masaj yaptıkları zaman etleri eşit olarak dağılıyormuş. O yüzden pahalı.
Nasıl yani?
O yüzden olay o.
Dalga mı geçiyorsun?
Gerçekten.
Milyoner olsam, ya böyle her ay 1 milyon dolar kazanıyor olsam bu 5000 dolarlık etten 50 tane de yerim. Önemli değil ki.
Onu diyecektim. Bu zaten senin dişinin kovuğuna...
Ama saçma yani. Ya şunu çıkarayım Allah aşkına.
Ama Buğra zenginsin.
Ama iyi de yani kilo verdim oğlum, terledim lan, ya da şunu aç biraz.
Çıkar çıkar.
Neyse çıkartmayayım hadi.
Çıkar çıkar. Yok çıkar, gözlük kalsın.
Işığımı şey oldu.
Ne yapayım?
Come, come, hey. I don't have time. Hey, where boss, boss where?
Heh.
Abi bunlar
Arkadaşlar parayı bulunca Ahmet Batuhan Çebi diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum abi.
kanka bak geçenlerde gayet senin dediğini destekleyecek bir hikaye, bir anı, bir anlatı.
Yaparsın.
Geçenlerde kuzenimle konuşuyorum. Aynen şunu söyledim. Bir tane şeyh kızı gelip beni beğense dese ki gel benle dese Katar'a. Gel benle Abu Dhabi'ye. Burada sadece boş bir sandalye. Ahmet Batuhan Çebi aramızdan ayrıldı. Kendini para için sattı diyebilirsiniz.
Hiç vedalaşmadı hiçbir.
Hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil.
Anladım abi.
Hey, where boss, boss where?
Go buy coffee.
Şaka mı yapıyorsun?
What is most expensive?
What is your budget?
Small budget I have, but not too much.
Nasıl yani?
What you have?
The most expensive SF90.
This?
Yes.
How much?
2.2 million dirham.
Dirham?
Yes, dirham.
I need more. I need expensive, brother.
More?
I don't need this. Is what my driver would drive this. Show me one expensive car.
Everything's for sale, brother.
You work here? Go take coffee. What is this?
Audi R8.
Give me this. And this one also.
Yeah, okay, what else?
Give me that Mercedes, okay? This Rolls Royce. And give me one Red Bull also.
No problem.
Do you have Red Bull?
Red Bull for free.
No, take money, no problem. Keep the change.
Abi şaka yapıyorsun oğlum. Kıl oldum lan adama.
Oğlum çok komik ya. Ne oluyor oğlum ya?
Kıl oldum bak.
Bu kadar paran olsa böyle bir araba alışverişi yapar mıydın mesela?
Evet. Böyle değişik arabalarım olsun isterdim. Ama böyle bir araba alışverişi yapmazdım yani.
Bir tane şundan ver, bir tane bundan ver, bilmem ne.
Biraz insaniyet, ne bileyim, böyle paraları fırlatmak falan saygısızlık yani karşındakine. Biraz rahatsız edici buldum.
Biraz ayılık.
Ay, ayılık.
Ben senin yerine söyleyeyim abi.
Ayılık. Hani ayılık değil yani, ayılık yani.
<laughs> Ayılık. <laughs> Aynen, bastıra bastıra.
Ayılık dolu dolu böyle.
Ne bileyim oradakilerin böyle tepkisi, şaşırması vesaire falan filan. Dağıtıyor, anladın mı? O kadar şey değil. Git diyor işte kahve al diyor. Bende var diyor, anladın mı? Sıkıntı yok falan. Biz bu adamı ben sevdim yani.
Evet, bu videoda gördüğümüz şey arkadaşlar, bir Arap sevgili bulun. <laughs> Ve hayatınızı yaşayın. <laughs> Dünyaya bir kere geliyorsunuz be.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sağ ol. Al bakalım.
Evet.
Git kendine bir kahve al.
Burası Allah bilir uçaktır.
Uçak olamaz bu ya. Böyle bir uçak yok herhalde diye düşünüyorum.
Oo, uçak bu. Bu uçak. Oha, şaka gibi.
Oğlum bu uçak mı ya? <laughs> Biz neye biniyoruz oğlum o zaman? Bu ne ya?
Kanka bu terbiyesizliktir artık.
İşte abi.
Bu ayıp, bu ayıp artık ya.
Nasıl yani oğlum, çok güzel lan. Niye? Kime ayıp?
Ya bu yapılmaması gereken bir şey yani, anladın mı?
Adam kendi uçağında Porsche'sini gideceği yere götürüyor ya.
Bu insanlar gerçekten var olmamalı yani.
Oğlum bak yine başladı.
Abi bu konuda ben tutkuluyum. Bu insanların paralarının alınması lazım ve dağıtılması lazım. Yani bunu bir yol bulmak lazım.
Gereksiz fazla değil mi yani?
Evet, yani bir şey olmalı bence. 500 milyon dolardan daha fazla paran olamamalı abi. Yani bir tane bir yat, bir özel uçak ve işte her yerde birkaç tane ev. Bunlardan daha fazla şeye sahip olamamalısın bence. Abartı yani bu artık. Anladın mı? Onlardan böyle onlarca işte binlerce ev, on binlerce falan yeter yani, anladın mı? Neyse hiç ama güzelmiş.
Ama hoşuna gitti bir yandan da.
<laughs> Hoşuma gitti.
Evet. Devam.
Bunu gördüm.
Biliyor musun bunu?
Yani gerçekte görmedim. Instagram'da gördüm.
Ha, bu induction ocakları çok güzel ya ama çok iyi pişirmiyor diyorlar. Yine en iyi pişirme yöntemi ateş diyorlar.
Soğuk duruyor ama işte o metalle vesaire temas edince sadece onu ısıtabiliyor.
Ama değil. İşte o tezgaha özel üretilen şeyler var, tavalar var. Ha, o materyalle birlikte buluştuğu zaman o ona sıcaklık veriyor.
Ha tamam şimdi oldu.
Kaldırdı, uzaklaştığı zaman hiçbir sıkıntı yok. Elini tutuyorsun, soğuk abi.
Evet. Çok güzel.
Güzelmiş gerçekten. Ama tabii şey daha iyi olur muhtemelen yani.
Ama
Aslında gerçekten iyi ocak şey zaten o ateşler çıkartan falan.
evet.
Yeri olsun, yeri olması benim hoşuma gider ya. Ne bileyim böyle tavanın altı temiz mi pis mesela.
Yer derken?
Tavayı koydum bir yerde pişirdim. Sonra bilmedim oraya meyve sebze koydum. Sonra ne bileyim pis oldu.
Ha, anladım. Özel spesifik bir pişirme alanı olması lazım.
Yerleri olsun bence. Aynen aynen.
Evet.
Bu ne ya? Aa bu keyifli olur bak. Bu daha normal bir şey. Güzel. Bunlar çok hızlı gidiyordur biliyor musun? Çok keyiflidir yani bunlar da gerçekten.
Abi işte ben kesinlikle böyle bir şey alırdım ya.
Kanka çok lüks de mesela yani affedersiniz ama bunun içerisinde şey yaparsın.
Lüks ya.
Parti yaparsın yani, anladın mı? Hani aşağı ineyim de ulan biraz uzanayımlik bir şey değil yani bu.
Ha.
Çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Ama ne eksik biliyor musun?
Neyse.
İçeride pencere cam bir şey yok yani neyin içinde olduğunu belli değil.
Pencere cam mı? Peki Can, şu an hiçbir kıskançlık var mı mesela? Bir sürü zengin insanların videosunu izliyorsun. İnanılmaz hayatlar.
Sinirim bozuldu bak elim falan böyle şey oldum yani. Pislikler ya.
İzle izle değil mi?
Ben hayatımı seviyorum ya. Ama yani mesela bu böyle hoşuma gidiyor mu görmek? Ben de deneyimlemek ister miydim? İsterdim. Ama böyle üf bende niye yok falan değil yani.
Pencere olandan.
Pencere önemli evet. Gördüm bunu. İçeride oyun odası mı var? Mı? Yanlış mı hatırlıyorum?
Moruk ve baya böyle eski şeyi havasını vermiş ya buraya. Bak üst katı falan filan da var.
Evet.
Aynanın arkasında ne var? Sinema salonu. Vay.
Evlere birazcık şey yapıyorum, imreniyorum evlere. Yalan yok.
Spor salonu biraz tırt. Boyalar badana falan.
<laughs> Sinema salonundan sonra çok sarmadı ama
Pek spor yapan bir... <laughs> Evet.
Kanka böyle bir şey istemezdim ya.
bak burası da buraya açılıyor.
Yani gizli oda nasıl bir gizli oda olabilir? Evet, sinema salonu bir gizli oda da olabilirdi.
Spor salonunda ne gerek var değil mi gizli?
Ne gerek var abi? Bence spor salonu daha ferah, böyle hava alabilecek ya da güneşi görebilecek bir yerde olmalı.
Ha, buraya senle gitmemiz lazım.
Aa bunu evet ya. Bu Türkiye'de var mı?
Bak bak.
Bunu bizim Fatih Türk de yapıyor galiba.
Yok oğlum.
Bu tatlı değil mi? Uçan tatlı.
Evet.
Nasıl duruyor öyle?
Yani amaçları ne acaba? Hani tamam 3 Michelin yıldız almak müthiş bir başarı.
O damlıyor işte aşağıya.
Ama o mesela damlayan şey ne?
Damlıyor.
Acaba bir marmelatın köpüğü gibi bir şey mi?
Büyük ihtimalle.
Aa, bu güzel bir olay.
Bu güzel.
Çok zengin olsam diyorsun ki ben bunu alırdım diyorsun.
%100.
Ya bir şey diyeceğim. Bak son iki çekimdir. Son iki Mr. Beast'e gelmiştim son çekimde, hatırlıyorum.
Ha evet.
Son iki çekimdir ben niye her sabah geldiğim zaman parayla başladık?
Evet. O Mr.
Çok enter.
Beast'te bu arada ben parayla ilgili hiçbir şey demiyorum. Onun bütün konuyu sen açtın. Tam bu bölümün konusu oldu. Buna bir şey demem de.
Evet ama yani orada da canım sıkıldı kanka.
Evet.
Adam dağıtır gibi para dağıtıyor yani.
Dağıtıyor. Ama şu anda da sen sanki biraz.
Ama yani Mr. Beast ayağına denk al. Anladın mı? Ayağına denk al.
Devam.
Canımı sıkma benim.
Batuhan inşallah seninle böyle bir tatile gideriz.
Vallahi ama.
Karın içinde mi yatıyorsun?
Evet.
Yatıyorsun. Karların içinde bu. Ben mesela bunu sevmedim.
Oğlum nasıl manzaraya bak. Şu keyfe bak.
Bütün gece burada mı geçti?
Önünde. Nasıl yani?
E hayır, burada mı uyuduk yani? Dışarısı burası.
Oğlum sen kendini niye olayın için burada mıydık diyor.
Evet, bu mesela benim ilgimi çeken bir şey oldu.
Mesela şu ortam nasıl geliyor sana?
Çok güzel. Çok güzel, çok keyifli. Tam şey, çok güzel ya. Huzurlu. Böyle hafif böyle bir şeyler içiyorlar, bir şeyler yiyorlar. Manzaraya karşı battaniye almışlar. Aşırı keyifli. Güneş var ama kar da var falan böyle.
Yatakta, karların içinde çok iyi. Dağları görüyorsun. Aa! Sonra işte bunu kahvaltını edip sonra kayağa çıkacaksın falan. Müthiş yani.
Müthiş. Evet.
Evet.
Türk zihniyetine ve kültürüne olmaz. Yani bak şimdi akşam akşam çok güzel vakit geçirirsin burada. Yatak ısıtmalıdır belki, şeydir falan. Kanka gece üstün açılacak, üşüyeceksin. Kalk kız içeri giriyoruz falan filan, anladın mı? Ya da ben içeride yatıyorum, sen burada yat.
Herkes içeri giriyor.
Mesela kapalı olur. Mutfak böyle bir şeye tamam yani ama yine de ben dışarıda böyle yatak matak işlerini sevmiyorum abi.
Tatil yeri burası.
Ayakkabıyı giy çıkar giy çıkar, saçma sapan iş yani bir sürü.
Devam edelim.
Muraka.
Muraka ne hocam?
Burası otel bu arada.
Otel bir geceliği Maldivler'de. Ha, su üstü villa mı? Conrad'a bağlı.
Aa oğlum ne güzel lan, odaya bak denize karşı.
Bu keyifli bir olaymış gerçekten, güzel. Ama 50 bin dolara kesin... Aa bir dakika, suyun altını görebiliyorsun.
İlgi çekici. Kesinlikle ilgi çekici. Bir de balıklar olsa.
Ama
Kanka evet. Yani gece altına sıçarsın burada.
Niye seçiyorsun onu?
Moruk bir şey diyeceğim. Düşünsene gece uyuyorsun böyle tuvalete kalktın. Gözünü bir açtın. Bir tane köpek balığı geçiyor önünden.
Ya.
Oğlum müthiş tribe girersin orada ya.
Birileri işte şnorkelle ya da işte ne bileyim dalış falan yapıyor olsa etrafta <laughs> direkt görecek bütün yatağını.
Ha mesela. O biraz kötü.
Yani bir kere suyun altında böyle bir... Bilmiyorum, ben gökyüzünü görmek isterim gibi hissediyorum ya. Mesela
Ya senin bu cam pencere yok dışarı görmek istiyorum takıntın nedir ya?
var var. Bende o biraz var.
The two cocktails, we get a glass of wine. This amount, this is crazy.
<laughs> Artist.
46,000. I'm not going to pay that. I'm not paying 46,000. I'm sorry, but no, it's too much for the drink.
I think we are talking Turkish lira, not euro. It's around 2,000 only.
Of liras. Okay. That's nothing. Come here, we'll pay that. That's fine.
Türkiye'ye gelen ağlanacak halimize gülüyoruz abi.
<laughs> İçler acısı ya. Of ya. Gerçekten.
Ben 46 bin dolar ödemem diyor. Kız diyor ki o diyor işte Türk lirası diyor. O da 2000 dolar mı?
2000 dolarmış evet.
2000 ha ben bunu tamam diyeceğim. O ne ki falan filan yapıyor. 2000 dolar ha. Okey peki tamam.
Evet. Evet.
Ya benim böyle insana hiç saygım yok biliyor musun?
Nasıl insana ya?
It's Turkish liras, not bilmem ne falan işte, not euros falan. İşte hani 46 bin bu hani Türk lirası. Yani aşağı yukarı 2000 euro. Peki çıkart ver madem 2000 euroysa.
Ha. Ha çocuğa niye ödetiyorsun?
Ha. Yani 100 lira bile olsa bunu bu kadar değersizleştirerek söyleniyor olması beni çok rahatsız ediyor böyle şey.
Seni rahatsız et. Evet. Bu Fransız çocuğun bir videosu daha var. Asıl bu video çok fazla patladı. Ne kadar gerçek bilmiyorum. Belki troll de olabilir ama çok inanılmaz zengin bir babanın oğlu.
Hı hı.
Şimdi onun videosunu izleyeceğiz yine.
Ha bunu şey yaplar, babam senin sülaleni satın alır falan muhabbeti değil mi yani?
İsmini söylüyor. Ben adamın ismini açıp baktım. Kanka gerçekten Hindistan'ın en zengin adamlarından bir tanesi.
Yani Hindistan'ın da nüfusunun 1 milyon olduğunu varsayarsa, şey 1 milyar olduğunu varsayarsan, yani 1 milyarın en zengin kişisi <laughs> gerçekten.
En zengini. Yani dünyanın en zengin 5 insanından birisi falandır büyük ihtimalle yani o adam.
Aynen öyle.
Dünyanın en zengin insanları genelde Hindistan'dan çıkıyor. Arap ve Hindistan.
Onlar tabii şey biraz. Çok legal. Aynen abi ben de onu diyecektim. Devam edelim. Ben seni döverim. Sen beni dövemezsin.
Çok üzülüyorum ben böyle şeylere ya. Atıyorum yani çok paran var tamam ama başka bir şeyler daha doldurmaya çalış.
Evet.
Ne bileyim.
Bu zavallılık abi. Benim ailem senin ailen. Benim babam senin babanı döver.
Ha. Benim babam kim biliyor musun falan diyor lan.
Evet, evet.
Yani ne yapıyorsun?
13 yaşında insan muhabbeti gerçekten.
Evet.
Çocuk yani.
Evet. Devam.
Çok anlamam ama çok güzel. Bu da çok güzel gözüküyor. <laughs>
Ama buna düğüne gerek yok zaten. Koç Üniversitesi'ne git görüyorsun. Anladın mı? Koç Üniversitesi'nde var bunlar.
Mesela bu şey değil bence. Bu keyifli abi. Bu arabaları kullanmak da çok keyifli.
Benim dedem de böyle olabilirdi. Ama sağ olsun. Bütün arazileri yok parasına sattı adam.
<laughs> Ya oğlum dur ya.
Oğlum çok içerliyorum ben onları ya.
Demeye şimdi dur.
Trabzon'a bir gittik, şöyle gösterdiler. Buraları görüyor musun? Evet. Kanka ucu bucağı yok. Görüyor musun? Evet. Bizim de buralar. Şu an yok. Niye? Satmış, zamanında satmışlar yok parasına. Bu aile sürekli sinirimi bozuyor.
Abi evet ama şimdi senin de çocukların diyecek ki baba diyecek Bitcoin niye almadın zamanında diyecek.
Ya onu ben kendime de diyorum.
Ha işte.
Yemin ediyorum basardım ve şu an.
Şu an bunu <laughs> Allah tükürdüm yine ya.
Param bitti lan.
Şimdi senin düğününe gelecekler böyle mi gelecek?
Yok. Bir tek sen böyle gelirsin.
Nasıl ya?
<laughs> Bir de Hüseyin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle evimizin gold bölümlerinden küçük bir goldmatik turu yapacağız.
Hayır. Direkt hayır.
Biliyorsunuz ki annem bir gold hastası.
Bu Murat Övünç'ün evi mi?
Halılar, detaylar, yerler, yurtlar,
Bu bayağı şey görünüyor bence.
Hatta çakmak bile gold biliyor musunuz?
Çok rüküş yani.
Geçen sene yılbaşı hediyesi olarak yeni rakı istedim. Sırf gold diye aldı. Ama içilmiyor, ayrı konu.
Niye içilmiyor?
Bilmiyorum. Belki
Yeni rakı istemeyeceğim ama Efe Gold almışlar yani.
<laughs> Peki seviyor musun sen böyle?
Ben kanka hiç hiç sevmem. Hiç sevmem.
Böyle Her taraf altın altın.
Hayır hayır hiç sevmem oğlum. Hiç.
Benim zevkime uymuyor. Bana şey gelmiyor. Ben birazcık daha az eşyalı, daha modern, daha hani gold değil de daha böyle gümüş ya da işte daha böyle nötr tonlarda şeyleri tercih ediyorum.
Anladım. Daha sade şeyler, çok...
Daha sade seviyorum.
Evet.
Going to see a $6 million comic book. Crazy.
Are you ready?
Well,
Abi yine Arap, yine Arap, yine Arap ya.
This is crazy.
Come please.
Aa şey gibi lan. Neydi? Cezene Burak gibi aynı.
Niye?
Baksana işte böyle her tarafta oyuncaklar falan var.
Wow.
And this is history, by the way. It's 1939.
Wow.
It's older than my grandfather. This is my Superman collection. So all of these books are minimum starting $5,000, $10,000, and you name it. Like for example, I have this book signed by Michael Keaton. If you gave me $100,000, I'm not gonna sell it. Signed by the creator of Captain America. You give me a million, I'm not gonna sell this book.
Yeah.
It's not about the money. It's about getting it again.
Ne diyorsun Sanem?
Çok havalı.
Evet.
Eşsiz parçalar ya. Bu oda için ruhunu satacak insanlar olduğuna eminim <laughs> yani.
Aynen öyle. Adam zaten çünkü ne kadar para verirsen ver satmam.
Satmam.
İşin parası da falan değil yani adam. Mesela senin çok para olsa ne biriktirirdin? Neyin ilkini almak isterdin?
Ben şey yapardım abi, böyle çok ünlü gitaristlerin gitarlarını, kullandıkları gitarları alırdım. Mesela Jimi Hendrix'in hep kullandığı gitar.
Kameralar, film ruloları, ilk böyle film afişleri, posterleri. Onlar yani hani mesleğimle alakalı şeylere yatırırdım, anladın mı?
Şey güzel olmaz mı ya?
Ya da ne bileyim ilk böyle Shakespeare kitapları falan filan ilk yazılan.
Atıyorum. Ha, oha.
Tabii tabii onlar.
Space Odyssey'i çeken kamerayı alıyorsun falan böyle.
Kubrick'in kamerasını.
Ha.
Kanka ona bence Arap'ın da gücü yetmez.
Yeter ya. Oğlum para her şeyin kapısını açar ya.
Yetmez. Açar lan açar, yeter be.
<laughs>
Açar. Ben şimdi bir şey kızı bulacağım. Bekle sen bekle oğlum.
Bu bayağı postmodern bir kafa.
Nerede peki burası? Mars'ta mı? Elon Musk mı yapmış Mars'a? Adam yaktı ya kafayı Mars'la.
Yok ya.
Ben böyle çok karma karışık evleri sevmiyorum.
Şey gibi değil mi bu? Hani fosil şeyi gibi duruyor.
Evet ya ben hayvan iskeleti dışı da öyle içi de öyle yani.
Yani iskeleti. Zaten içi de öyle aynen. Şey gibi düşün işte. Hani böyle bir taşlık bir arazide bir kazı çalışması yapılmış ve hayvan iskeleti bulunmuş yani, anladın mı?
Aynen. Hakikaten dinozorun içindeymişsin gibi yani bir gerçekten.
Dinozor minozor. Tabii oğlum bu sabah zehir gibiyim ben.
Çirkin bir yer. Böyle önünde böyle güzel bir sahil olsaydı bu taşların arasında çok daha iyi.
Evet sen taşlık alanı sevmedin birazcık burada evet.
Evet, çok çok çöl. Çok çöl keyifli bir yer değil. Ama mimari çok iyi bir mimari bence.
Değil mi? Bu mesela hoşuna gitti mi?
Evet.
Nasıl gitti? Bir şey söyleyebilir miyim? Hani nerede abi? Pencere nerede? Al. Nerede pencere? <laughs> Şurada otursan ne göreceksin mesela?
Buradaki deneyim pencere görmek değil ki. Buradaki deneyim modern bir mağara deneyimi yaşamak.
Tasarım çok hoşuma gitti. Ama böyle bir yerde yaşamam. Yani böyle bir yerde yaşıyorsam çalışanlarımı böyle taş devri çizgi filmindeki gibi giydirmek isterim.
<laughs> O abartı.
Konsept abi, ev konsept ev.
Can, son olarak buradan bizi izleyen multimilyarderlere ne söylemek istersin?
Abi ben multimilyarderlere konuşmayayım. Hiç. O konuya girmeyeyim.
Tanışmak isterdim. Hani onunla sohbet etmek, konuşmak isterdim. Hani yani belki birkaç tüyo verir. Belki birkaç yatırım tavsiyesi verir. Bir de varsa bir tur Ferrari'sini kullanmak <laughs> isterdim, o kadar yani.
Paranızı bilinçli harcayın. Lütfen görgüsüzlük yapmayın. Bir kısmını olmayanlarla paylaşın.
Ben.
<laughs> Ben <laughs> bir kısmını olmayanlarla paylaşın.
Aynen.
<laughs>
Bir şey kızı varsa bu yakışıklı arkadaşımız huyu suyu güzeldir.
Evet.
Hiçbir kumarı yok, içkisi yok, yalanı yok, şey yok ama yeri geldiğinde de öyle naif de değilsin, böyle bir aslan gibi atılan.
Heh. Yere gel abi işte. Yani yeri tabii yani yerine ve nabzına göre hareket etmeyi seven bir insanım.
Ha. Aynen.
Ortamına uygun
Aynen.
falan filan.
El Habibi.
Gerisini deneyimlesinler.
Aynen. Hadi bakalım.
Hadi eyvallah.